Daninin dizini dostum.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Bedwars videosuyla karşınızdayız. Şimdi hemen bir şunu gündüz yapalım. Hemen hemen gir, hemen gir.
Dur dur. Çıkın çıkın çıkın.
Ne?
Ne diyor lan?
Ne geliyor?
Açağa geliyor.
Diğer diğer ıı, işte, server. Oğlum neden çıktınız? Diğer server'a katılırsın. İkinciye. Arkadaşlar Smart Boy katılamadı. Şimdi. Oğlum hadi sene.
Kızım.
Aa, katıldı.
Katıldı.
Katıldı, katıldı, katıldı. Katıldı.
Erkeksin oğlum.
Gelin arkadaşlar, gelin. Gelin, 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 gelin. Suya atlayın, suya atlayın. Lan.
Dur bir dakika. Hadi sene.
Ben atladım. Mem on beş kırk beşte atladı. Mem on beş kırk beşte atladı.
Arkadaşlar alakacılardır.
Ne diyor lan bu? Lan gelmedi, geldi.
Alo avradını.
Allah'ım kim kim takım ola- olacak? Allah'ım lütfen sarı, lütfen sarı, lütfen sarı. Lan sarı nerede? Sarı, sarı, sarı. Burada, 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 burada. Lan oyun donuyor. Kiminle kim takım?
Kim kim takım oğlum?
Kim kim takım?
Ben gitmedim.
Lan gitmedi. Kimse takım değil.
Neden gitmedin oğlum?
Gidemedi. Mem on beş kırk beş.
Sikileri boyu.
Şimdi <laughs>
<laughs> Ne bu beş katılamadı maalesef.
hemen bir maalesef ki videoya gelemeyecek.
Ne diyor lan?
Ne diyor lan bu? Şimdi lan kim zümrüt topluyor?
Ben şimdi diyorum sana.
Lan aldım ve gidiyorum.
Şerefsizim lan.
Arkadaşlar hemen gidelim. Lan şerefsiz evlatları, şerefsiz.
Hemen git git. Lan lan düşüyordum. Lan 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 lan. Aa, gittim ki gittim ki. Ne oldu lan şerefsiz?
Yeşilime verdim, yeşilim. Yeşilime verdim, yeşilim.
Kim okladı lan beni? Kim cüret edebildi bana ok atmaya?
Ben değilim.
Sensin lan. Şimdi hemen.
Sen.
Sen hadi.
Lan envanterden çıkılmıyor. Şöyle. Şöyle yaptık. Şöyle şöyle şöyle. Lan. Tamam şimdi birazcık daha altın ve el, al, aa, demir toplamamız gerekiyor.
Selam.
Ee, hemen
Hı.
Falan.
yeşilime ver kafam güzel olsun. Yedi buçuk insana kapak olsun.
Ne diyor lan?
Ne diyor lan bu? Ne dediğimi söyleyeyim mi?
Ne diyor?
Şimdi benim yüne de ihtiyacım var.
Ne diyor lan?
Ne diyor lan bu? Şimdi birazcık daha ekmek aldım. Bunları ye biraz. Lan yemiyor. Şimdi
Ya da set oldu.
biz de biz de abisi biz de. Hemen bunları bırak. Ve biraz altına git. Şimdi alabildiğimizce taş aldık. Kaplayalım. Şimdi
Lan ben ne yaptım sana?
kazma aldık.
Oğlum.
Hemen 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 hemen.
Defol lan.
Yeşilimi ver, kafam güzel olsun. Yedi buçuk insana kapak olsun. Ne diyor lan bu?
Şerefsiz.
Kim sarı? Sarı kim?
Benim lan.
Peki yeşil?
Benim.
Ben.
Peki mavi? Diamond found.
Evet.
Ne oğlum, saldırmaya mı geliyorsun lan? Lan gelme lan. Gelme lan.
Pus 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 pus.
Gelme lan.
Pus pus pus. Pus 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 pus.
Gelme lan. Gelme lan.
Pus.
Gelme lan. Gelme lan. Lan nasıl? Lan nasıl shift'e basıyorsun suda?
Ben basarım oğlum, ben basarım.
Bu basar oğlum, bu basar.
Lan suda nasıl shift'e basıyor?
Ben basarım diyor mu?
Bu basar diyorum ya ben de.
<laughs> Evet diyor ya. <laughs> Bana da ben bana da bana da verir misiniz yemek?
Lan sarı. Görüşürüz.
Oğlum!
Gitmiyormuş. Oha.
Ne yapıyor lan?
E bir dövüyor, betini betini dövüyor.
İki.
Götünü.
Büyül, büyülü altın elma yedim.
Oha.
Sen onca şeylerden biliyorsun.
Gel lan.
Zümrütü, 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 zümrütü.
Nerede lan bu?
Ölecek, ölecek lan.
Kalbim full.
Ya.
Kalbim full. Kalbim full.
E ben bana da büyülü altın elma ver. Benim de full olacak. Benim de full olacak. Lan tamam. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim.
Kaçma lan.
Özür dilerim.
Özür diliyor bak bir de.
Özür dilerim.
Gel lan buraya.
Lan lütfen.
Gel lan buraya.
Lan lütfen, lütfen.
Hayır lütfen olmaz. Gel lan. İki kalp bıraktım.
Lan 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 lan. Lan şerefsiz, lan şerefsiz.
Bir kalbim.
Lan bırak bana ya ama.
<laughs>
Şimdi hemen üç level. Altınları da üç level yapalım. Ve öncelikle bir yay alalım. Yay alalım.
Oha niye kadar çıkıyorsun?
Çıkıp giriyorsun lan. Hemen demir set.
Ben biri bana ok atıyor ama bilmiyorum.
Bana da.
Şimdi başka alacak ne var?
Çok güzel ok atıyor lan, kim atıyor?
Ne diyorsun oğlum?
Lan birisi ölmüş. Burada kalkanını ve kılıcını bırakıp gitmiş şerefsiz.
Rich Boy öldü. Rich Boy öldü. Rich.
Birisi bana geliyormuş lan. Bütün bile duymuyor.
Götün bile duymuyor. Lan! Oğlum niye benden gidiyorsun lan?
Ee,
Benden
Benden ne istedin oğlum?
kafamız rahat olsun.
şerefsiz evladı şerefsiz. Beni yenemeyeceğini biliyorsun işte. İtiraf et.
O zaman benim de dövüşeyim.
Bir şeyler diyor ya oğlum. Ne söylüyorsun oğlum? Fısıl. Lan birisi bana ok atıyor ama çıkaramadım şimdi.
Lan şimdi gelin lan.
Bak bak bak.
Neden?
Korkuyorum da lan.
Geçmeye mi?
Ben burasının sahibiyim.
Kim sana sahiplik verdi lan?
Ben. <clears throat>
Sen baba. Görmüşsün baba. Bu yaz.
Dedo. Dedo.
Lan. Lan Rich Boy. Öleceksin.
Okları al al al. Fazlasını al.
Gel lan buraya. Kaçamazsın.
Hemen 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 hemen.
Adamsın adamsın adamsın.
Lan lan. Kırdım. Kırdım, gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan öleceksin lan.
Geri zekalı eşek.
Öleceksin.
Gel hadi bakalım. Gel hadi be bakalım. Gel hadi bakalım. Ben benim atayım sana. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Yatağını kırdım.
Kaçamazsın artık.
Sadece öldürmek var.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
<laughs> Lan karşısından geçtim, götüyü duymuyor.
Bütün duymayacaksın. Bütün duymayacak.
Sağ ol.
Lan üç tane zümrütüm var mı lan benim? Ne kadar güzel bir hayvan.
Ne ok atıyorsun lan? Ne ok atıyorsun?
Neden bu?
Allah'ın belası.
Kaçtım. Za. Yat aşağı. Oha demirlere bak.
Dedo. Dedo.
Oğlum tüm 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 gücümüzle Diamond Phone'da saldırmamız gerekiyor.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Benim çok açlığım var.
Ben de yok.
Diamond falan bitti mi acaba?
Hemen arkadaşlar. Şöyle demir setimizi olalım. Oğlum ellerim titriyor.
Şerefsiz! Şerefsiz!
Ellerim titriyor.
Suyun burası mı geldi? Hı?
Oğlum ellerim çok fena titriyor.
Titremesin.
Söyleyeyim mi titremesin diye.
Hı.
Bilemedim.
Şerefsiz! Lan ben ne yaptım?
Tamam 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 tamam.
Lan çok açım lan. Öleceğim neredeyse.
Üç oldu.
No,
<laughs> Oğlum ne yaptın sen?
Birisi ok atıyor ama kim?
Rich boy.
Sinirini senden çıkarmış.
Çocuklarına
Lan kim ok atıyor? Anası çok güzel.
Anası çok güzel. Evet evet anası çok güzel. Onu bilmişsin, anası çok güzel. Aha.
Ha. Yavaş lan.
Yok yok yok.
Lan kim atıyor oğlum bana? Birisi bana ok atıyor oğlum. Çok güzel.
Lan mister Kuba.
Ha.
Seni
Bakayım.
seviyorum ya. Gözlerim sana.
Aa, yemezler.
Ölme lan.
Şerefsiz.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum. Oğlum.
Oğlum.
Dede oğlum.
Oğlum.
Pik vermeyeceksin. Pik vermeyeceksin.
Ölüşen gözden Öpmüş Murat bilen Murat.
Lan ne diyorsun? Lan ne diyorsun?
Yine Diyanet Fort bilen.
Aleykümselam. Emerald'ım var mı?
Aa.
Kimde var Emerald? Ben burada alacağım.
Ben de bir tane ver.
Verir misin?
Ver lan buraya bir.
Sana aa,
Vermezsen öldürürüm.
Al.
teşekkür ederim.
Hemen mi?
Ne var?
Ne haber lan?
Bir iki üç saldır. Ya, ya ne oğlum oğlum bir dakika donuyor donuyor.
Evet.
Donuyor, çalışmıyor.
Çalışması çalışmasın lan. Çalışması çalışmasın lan.
Lan saldır saldır.
Çalışması çalışmasın lan. Gel lan buraya.
Lan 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 öleceğim.
Saldır. Saldır.
Gel lan buraya.
Lan kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Saldır oğlum. Oğlum sana diyorum. Lan.
Neredesin oğlum?
Arkanda arkanda arkanda.
Ee, çok zıkkım veriyor.
Bak sarı gitti yüzde yüz.
Smart boy. Kır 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 kır. Kır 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 kır.
Kulu kul.
Sen coolsun lan. Sen coolsun lan.
Kul sensin lan.
Sen coolsun lan. Gel lan buraya. Cool olacaksın lan. Gel lan buraya. Hoşça kal. <clears throat> Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Sen ne ne karıştın lan? Ha?
Lan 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 lan. Lan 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 lan.
Beni niye öldürüyorsun oğlum?
Lan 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 lan. Sen misin?
Evet.
Kim lan bu? Ha, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ha ha. Seni gibi şerefsiz.
Lan şerefsizler.
Bekle ben de geleceğim.
Hayır!
Ha evet, evet.
Düştüm oğlum, düştüm. Düştüm. Düştüm.
Evet düşürdüm.
Geleyim.
mister Guba saldır, saldır. Diamond Phone da saldır. Saldır, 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 saldır. Yardır, yardır.
Sakin ol, sakin.
Eşya almaya gideceğim. Biraz bekle.
<laughs> Sakin oğlum, sakin. Sakin.
Lan acıkıyorum lan. Çok öleceğim.
Sakin olun, sakin.
Birazdan. Ölüm beni bekliyor.
Birazdan, birazdan.
Tamam, bekletmeden hemen
Evet, birazdan oğlum, birazdan.
öldürelim. Yoksa hepimizin canına kıyacaklar.
Bir tane, bir altın,
Canı cehenneme. Kimin olsa.
bir tane altın elmam var.
Estağfurullah. Ne diyorsun oğlum?
Şerefsiz.
Şerefsiz. Ben elmas set olur muyum?
Bana, bana bana
Bir
Olurum.
zümrüt lazım oğlum. Bana zümrüt lazım. Uy. Ben sete gireceğim.
Gir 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 gir.
Set yapın.
<clears throat>
Bekleyin lan siz.
Bekle, ben de geliyorum.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Mem on beş kırk beş oyundan ayrıldı.
Meş.
Meş.
Nerede?
Meş.
Meş ya.
Kul evladı. Ana bak.
Lan oğlum ne diyorsun?
Ananın avradını
Anasının avradıymış. Yok arıyorum. Geliyorum. Yon yon.
on iki tane zümrütüm var.
Benim de. Geliyorum. Haydi Allah.
Bir katılıyor.
Niye gir giriyorsun bir de ay ayrılıyorsun? Oğlum sen iyi misin? Selamünaleyküm.
Neden vurdum?
Ee, selamlaşmak için abi.
Ben de vurdum.
Vur vur vur, geliyorum ben. Vur.
Aha geldi.
Ne biliyorum?
Lan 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 düşeceğim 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 düşeceğim.
Vur kaç, vur kaç, vur kaç.
Oha düşeceğim. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Ne diyor lan bu? Altın elmam var.
Lan öleceğim.
Altın elmam var.
Lan büyülü altın elma nereden buldun oğlum sen? Ben biraz...
Lan düştüm.
Kalp kalpte düşürdü.
Tamam abi ben gideyim biraz zümrüt arayayım.
Şimdi hemen
Zümrütleri almaya geldim.
Evet.
Yok. Şuradan. Lan buradan.
Lan ne yapıyorsun? Şerefsiz evladım.
Ne diyorsun lan sen?
Ben öldürürüm bak seni. Tamam abi tamam.
Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Yürü lan. Yürü.
Fight, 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 fight.
Benimkini aldın. Hırsız evladı hırsız. Benimkini aldın.
Vur, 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 vur.
Şerefsiz.
Vur, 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 vur.
Lan ikiliyorlar. Şerefsiz bir de. Acıktım lan.
Vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Kim vuruyor?
Lan gitsene şuradan.
Gitmeyeceğim.
Lan yardım etsene.
Gel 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 gel. bir versus iki gel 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 gel.
Öleceğim lan.
Öleceksini biliyorsun.
Acıktım. Lan kaçacağım.
Düşüyor.
Düşecektim lan. Az kalsın düşecektim. Biraz şöyle korunayım. Lan yürüsene oğlum bir.
Vur vur vur. Kalkan çek kalkan çek.
Öleceğim lan az kalsın.
Aha vur.
Lan düşürdü, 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 düşürdü. Olamaz ya.
Oldu bitti mi?
Lan düşeceğim.
Lan niye girip girip duruyorsun? Girip çıkıp duruyorsun.
Lan gençler dövsene artık.
Buna bak buna. Buna bak buna.
Lan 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 lan. Of. Of arkadaş, şu kalkanı Bedwars'a eklenir mi lan?
Yok
Hangi sunucuda gördünüz Bedwars? Bedwars'ta.
Ya sunucuda lan.
Lan öldürecek
Dostum.
Kalkan olduğunu.
gelsene.
Bekle lan. Bir set çekeyim.
Come on, come on man, come on. Come on man.
Bir de ikiliyorlar. Utanmadan ikiliyorlar.
Siz ne yapıyorsunuz?
Gerçekten.
Oğlum beni vurmasan öleceğim.
Ay öl zaten. Öl!
Lan.
Bir öldü.
Kim öldürdü lan?
Evet, evet, öldü. Öldü. Öldü, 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 öldü.
Şimdi gel lan buraya.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Saldır, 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 saldır.
Bekle lan canım.
Saldır, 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 saldır. Saldır, saldır. Saldır, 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 saldır. Lan öleceğim. Lan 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 lan. Vuramadım ya. Oğlum vursana.
Ben ne yapıyorum oğlum? İşte vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Lan suyun içinde.
Oğlum.
Suyun içinde.
Oğlum. Gerçekten de suyun içinde nasıl kalkan çekiyor lan?
Nasıl kalkan çekiyor oğlum?
Kaçsın ya.
Ben yaparım oğlum.
Hile bence.
Ben yaparım oğlum, ben yaparım.
Nasıl yapıyorsun lan?
Ben de yapıyorum lan.
O da yapıyor lan. O da yapıyor lan. O da yapıyor.
Kes sesini.
yirmi tane.
Ha?
iki tane oyun dedim.
Hilenin amına.
Hayır, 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 hayır.
Ulan değmedi.
Hayır.
Ulan şerefsiz.
İki tane altın elmam var. Büyüdü.
Oğlum bunu nasıl yeneceğiz lan? Oğlum zümrüt toplatmayın şunu.
Kim?
Siz. Lan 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 lan. Oğlum niye ben suda kalkan çekemiyorum? Neden ben suda kalkan çekemiyorum?
Kalkanım yok.
Lan suda kalkan çekiyor oğlum.
Evet lan. Evet lan, evet lan. Evet lan, evet lan, evet lan, evet lan, evet lan, evet lan, evet lan. Evet lan. Evet lan, evet lan.
Ama şu Smart Boy gitti bir yerlere. Ama nereye bilmiyorum. Ne yapıyorsun oğlum? İyice delirmiş burada.
Yemek yiyorum da.
Lan düştüm!
Lan nasıl düştün?
Elmas sette düştüm oğlum. Diyelim iki tane zümrütüm gitti. Benimkiye geliyor. Allah'ım biraz düştüm. Lan kırıyor benimkini oğlum. Hadi sen de hadi hadi hadi. Lan düşeceğim oğlum.
Lan e, düştüm. Blok kaysana bloğun varsa. Oraya.
Lan öleceğim, iki kalbim var oğlum. Ya ulan öldüm lan, ay öldüm. Gelsene oğlum sen de.
Oğlum sana önceden dedim saldır diye.
Ben de saldırıyorum lan.
İşte kazmanı kırdı. Şey ya yatağını.
Lan yatağını kırdı. Allah'ım biraz kırdı. Lan sen de gelsene.
Geliyorum oğlum, kendime set çekiyorum.
Bütün elmas setim gitti oğlum.
Öldün mü? Bir de.
Öldü.
İzleyici mi oldun?
Ha, hayır.
Hayır. Gel lan buraya.
Şimdi beni şey yapıyor. Lan.
Tarayım. <laughs> Gel lan.
Lan öldüm.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Ya gelaydı.
Lan.
Geleceğim.
Şerefsizler. Takım oluyorlar bir de. Bir de takım oluyorlar şerefsizler.
Bekle geldim. Gel, geldim geldim.
Lan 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 lan. Ben hesaba katmam. Takım oldunuz.
<laughs>
Takım oldunuz, hesaba katmam lan. Lan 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 lan. Oğlum Diamond seni bir öldüreyim lan.
Öldü.
Ben hesaba katmam. Kim kazanırsa hesaba katmam. Yüzde yüz.
Takım oldular oğlum.
Yine olmadı mı?
İlk sen ol, siz oldunuz lan.
Evet.
Yalan mı?
Şerefsiz evlatları şerefsiz.
Blok koyar mısın şuraya?
Hayır.
Ne zaman benimkiye geldi adam? Bir de düştüm.
Ya eti eti.
Niye okumuyorum?
Büyülerine gittim ben bırak bırak.
Hmm.
Öldüm.
Buraya blok lazım. Selam. Bana blok versene.
altmış saniye.
İlk siz takım oldunuz oğlum.
Bak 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 ona bak ona bak. Bak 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 bak.
yirmi iki tane zümrüt sandıkta da ay dokuz on tane var. Bütün elması tuttum. Skywars oynayalım mı?
Şerefsiz korkmuyorsan, şerefsiz korkmuyorsan kalkana çek, çekme lan.
Ondan sonra Skywars oynayalım.
Şerefsiz korkak, şerefsiz evladı korkak.
Bundan sonra Skywars oynayalım.
Siktir lan.
Lan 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 lan.
Oğlum niye vurulmuyor?
Ben hesaba katmam. Ben hesaba katmam.
Kaçma.
Hesaba katmam.
Kaçma. Kim sana kaç?
Oğlum şu Diamond'la oynuyorsun. Tüm her şeyi değiştiriyor şerefsiz. Bir daha video çekmeyeceğim Diamond'la.
Hmm.
Çekmeyeceğim.
Haydi Skywars'a gidelim.
Arkadaşlar görüşürüz.